Hasan yeter, kaçıncı ev bu?
Hasan İstanbul'da ufacık da olsa
Lan o ne? Domuz ne alaka?
bir oda satın almak için çok çalıştı
<laughs> Anca balkon satın almış amık.
ve başardı. Ancak bu alanda uyumak bile
Ruh hastası yatarken motor sürüyor.
da Hasan'ın canına tak etti. Galvanizli kare çelik kullanarak odanın iskeletini yaptı.
Hasan'ın ev uçuyor artık, altı yok.
Alüminyum panellerle kapladı. Rahat bir şilteyle misafirleri bile rahatça ağırlayabilir.
Misafire bak. Bu lavuk niye domuzla yatıyor? <laughs>
Yanına mevsimlik yorganları saklamak ve kıyafetleri asmak için bir
Bak Necmi'nin vidalarını bıraktı, sütyenini yine bırakmadı.
gardırop yaptı. Duvara gizli bir su deposu yerleştirdi ve lüks bir deneyim için duvara monte tuvalet kurdu.
Kapalı dolabın içinde sıçmak. Lüks deneyim.
Başucuna minderler dizdi ve başarılı hayatında kullandığı taktikleri aldığı kitapları dizdi.
Başarılı hayatında kullandığı kitaplara bak, çocuk kitabı.
Komşusundan ufak bir alan ödünç aldı.
Hangi komşudan, adam göklerde.
Bir tezgahın üstüne indüksiyonlu ocak ekledi ve üstüne en sevdiği baharatları sakladığı
Sütyen bir, baharat iki, bunlar olmazsa olmaz. Aha, lavuk ruj da eklemiş. <laughs>
bir dolap ekleyerek mini bir mutfağa dönüştürdü. Hasan'ın bu minik
Bu Hasan'a ölse mezarında bile ev yapar.